Aha.
Attılar ama. Güzel mi yukarı?
Göreceğiz.
Abi geçiyor.
Gel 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 gel.
Yakaladı mı onu?
Arıyor.
Düştüğünü gördün mü ya?
Düştü. Ama nereye düştü? Ateş burada, burada.
Burada ya, buralarda nerede abi?
O kadar gitmedi ateş. Gel.
Yaralıyken yukarı mı gider aşağı mı?
Aşağı gidelim. Dur bakalım.
Şöyle bir gidelim. Abi burada abi.
Aferin be, gel. Emirhan böyle mi döndü? Tamam, buradadır, önümüze alalım şimdi.
Benimsin gel buraya. Düştü değil mi?
Düştü düştü, vuruldu. Git koş al. Koş. Koş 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 koş. Koş. Hadi kanlı olsun, koş. Sol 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 sol. Sol, sola gel, sola gel. Orada. O, dur orada. Bekle, geleceğim ben de, bulalım. Heh. Gel Sindi. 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 Gel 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 Sindi. Gel gel kızım gel. Gel gel. Gel gel. Gel gel. Gel gel. Gel Sindi. Gel Sindi. Gel Sindi. Aferin, gel gel. Gel gel. Aferin. Hadi kanlı olsun. Gel. Aferin Sindi.
Bir tane daha kalktı, gördün değil mi?
Görmedim.
Attım ama vurmadım.
Tahminimce.
Al dostum.
Teşekkür ederim abi.
<laughs> Rica ederim, ne demek. He?